Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı teknoloji alanındaki çalışmalarıyla ön plana çıkıyor. Vakfın çalışmaları daha çok insansız hava araçları, yapay zeka ve siber güvenlik gibi alanlarda yoğunlaştı. Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım, Amasya ziyaretinde Türk gençliğinin donanımlı yetişmesine katkıyı amaçladıklarını vurguladı. Haberimizi izleyelim. Saat başında gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz.
Hava savunma sistemi geliştiriyorlar. Akıllı otomobil üzerinde çalışıyorlar. Yapay zekaya önem veriyorlar. Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı bilim ve teknoloji konusunda yaptığı çalışmalarla dikkat çekiyor.
yüz üniversitemizde yüz teknoloji kulübümüzü kurmayı hedefliyoruz ve bu kurmuş olduğumuz yüz teknoloji kulübüyle yüz projemizi bir araya getirerek Tekno Ocak adı altında bir teknoloji festivali düzenleyeceğiz.
Amasya'da açıklama yapan Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım, ülkesine faydalı bir gençlik yetiştirmeye çalıştıklarının altını çizdi.
Ülkü Ocakları her anlamda geleceğin Türkiye'sini şekillendirebilecek, gençlerimizin devletine, milletine, ailesine faydalı olabilecek yetiş- şekilde yetişebilmesi için çalışmalarını devam ettiriyor.
Yıldırım, Ülkü Ocakları'nda geliştirilen ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye sundukları drone'a Türk Han adını verdiklerini söyledi.